Görünüyor net bir şekilde.
Tamam, ben Seçkin Güleviz demiştim zaten. Bugün siber farkındalık ve doğru internet kullanımından bahsedeceğim daha çok. Üç adet başlığımız var bu konuyla ilgili. Birincisi interneti nasıl güvenli kullanırım? İkincisi beni ne tür tehditler bekliyor? Üçüncüsü de siber zorbalık nedir? İlk başlığımızdan başlayalım. İnterneti nasıl güvenli kullanırım başlığından. Yani interneti şu an hayatımızın her alanında hepimiz kullanıyoruz zaten. Birçok faydası da var. İnsanlarla iletişime geçebiliyoruz, yakınlarımızla keyifli zaman geçirebiliyoruz ya da yeni şeyler öğrenebiliyoruz. Ama bir yandan da bazı tehditler bekliyor bizi. Bu tehditlerden kendimizi korumak için de dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Bunlardan bazılarını buraya not aldım. Kişisel bilgilerimizi korumamız gerekiyor. Parolarımızın güvenliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Gerçek hayatta olduğu gibi yine internette de yabancılarla konuşmamamız lazım. Çünkü internette de kötü niyetli insanlar var doğal olarak. Bu kötü niyetli insanlar zararlı linkler ve e-postalar gönderebilir bize. Bunları da açmamamız gerekiyor. Şimdi önce kişisel bilgilerimizi nasıl korurum başlığına başlayacağız. Ya bunu koruyabilmek için kişisel bilgilerimizi tabii ki önce kişisel bilgilerimizin hangilerinin paylaşıp paylaşmamız gerektiğini bilmemiz lazım. Burada bir takım kişisel verilerimiz var. Şimdi bunların hangilerini paylaşmak sorun değil, hangilerini paylaşmak sorun ona bakalım. <clears throat> Ya gördüğünüz gibi burada kırmızı ile çizilmiş olanlar paylaşmamamız gereken bilgilerimiz. Ya bunlar e-mail adresimiz, ebeveynlerimizin iş yeri adresi, okulumuzun adı, ev adresimiz, yaşımız, telefon numaramız gibi bilgiler olabilir. Bunun dışında ya sevdiğimiz renktir, yemektir, tuttuğumuz takım, bu tarz verileri paylaşmamıza bir sorun yok. Bunlar zaten bizi direkt olarak tanımlamıyor. Yani bu bilgilere sahip olan birisi bizim özel bilgilerimizi elde edemiyor. O yüzden bunlarda sorun yok. Şimdi kullanıcı isimlerimizi seçiyoruz. Yani hepimiz sanırım çoğunuz oyun oynuyorsunuz az önce dediğiniz gibi. Bu oyunlarda kullanıcı isimleri oluşturuyoruz. Bu kullanıcı isimlerini oluştururken içlerinde kendimizle ilgili bilgiler vermememiz lazım. Atıyorum yaşımızı vermemeliyiz, ilimizin plaka kodunu vermemeliyiz. Yani bu tür bilgileri verirsek bizim daha fazla bilgimize erişebilirler eğer isteyen biri olursa.
Ve bazı insanlar bu tarz bilgilerimizi bizim söylememizi isteyebilirler özel mesaj yollarıyla falan uğraşıp ve bu tür durumlarda kesinlikle söylemememiz gerekiyor ve ailemize bunu bildirmemiz lazım. Burada güvendiğimiz başka bir yetişkin ifadesi var. Bundan kastım öğretmenimiz olabilir bir tane, sevdiğiniz bir öğretmen ya da yakın bir akrabanız olabilir. Bir başka konu parolalarımızın güvenliği. Yani çoğu insan kolaylık olsun diye aynı parolayı kullanıyor ve genelde hatırlamak için basit bir parola kullanıyor. Bunu yapmamamız gerek öncelikle. Bunu yaparsak yani kötü niyetli kişiler hesaplarımıza erişebilir. Bunu deneyebilir parolalarımızı ya da daha önceden bahsettiğim gibi bazı kişisel bilgilerimizi vermişsek ve bu bilgileri parolalarımızda kullanırsak deneyip yine erişebilirler hesaplarımıza. Bunun için parolalarımızı güçlü seçmemiz lazım ve bunu gizli tutmamız gerekiyor. Gizli tutarken yani en yakın arkadaşınıza bile söylememeniz lazım bunu. Sadece anne babanız bilse yeterli. Başka kimseye hiçbir şekilde söylememeniz gerek. Bazı durumlar var. Birisi yetkiliyim diyor. Mesela atıyorum bir oyun oynuyorsunuz. Orada gelip diyor ben yetkiliyim. Şöyle şöyle bir sorun var. Parolanızı verin. Şöyle yapayım. Bunlara kesinlikle inanmamanız lazım. Zaten bir platformda yetkili birisi sizden bunu istemez. Bunlara itibar etmeyin. Aynı parolayı kullanmanız da bir sorun her yerde. Şöyle bir şekilde bir yerde parolanız ele geçirilirse tüm hesaplarınıza girilmesini istemezsiniz. Bu yüzden farklı parola kullanmanız gerekiyor. Tabii bu biraz zor olabilir. Hani sürekli hem güçlü parola kullanıp hem de her seferinde farklı parola kullanırsak bunları hatırlamamız zor olur. Bunun için parola yöneticisi dediğimiz uygulamalar var. Bu uygulamalara bir tane parola veriyoruz. Yani kendi oraya uygulamaya girerken kullandığımız bir parolamız oluyor. Bunun için de hesaplarımızı oluşturuyoruz. Oraya parolalarımızı yazıyoruz. Ve hatta bazılarında bize otomatik olarak güçlü parolalar oluşturabiliyorlar. Ya bunları kullanarak parola konusunda daha güvenli olabiliriz. Şimdi parolalarımızı güvenli tuttuk. Tamam, güzel. Ama hala hesaplarımızın güvenliği için bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Ya burada bir örnek verdim. Ya atıyorum okulda bilgisayar kullandınız. Bir bilgisayar laboratuvarı dersi olabilir ya da benzer bir durum. Ya bir iki hesabınıza giriş yaptınız. Bunlardan çıkış yapmanız lazım kullandıktan sonra. Eğer çıkış yapmazsanız doğal olarak sizden sonra birisi gelip bu hesabınıza girebilir. Yani buna girdiğinde sizi taklit edebilir. Sizin özel bilgilerinize erişebilir. Sizin yakınlarınıza istemeyeceğiniz tarzda mesajlar yollayabilir.
Bir de yani bunu kişisel bilgisayarlarınızda da yapmasanız daha iyi ama tabii ki de herkese açık bilgisayarlarda kesinlikle yapmayın. Parolanızı hatırlamanız için bir seçenek çıkıyor genelde. Bunu işaretlememeniz gerekiyor. Yani özellikle az önceki herkese açık bilgisayar örneğinden gidersek, ya bunu işaretlediğinizde isteyen bir kişi çıkış yapsanız bile parolanıza erişebilecek zaten. Bir diğer konumuz yabancılara karşı dikkatli olmak. Şimdi internette sizinle iletişime geçmeye çalışan tanımadığınız insanlar mutlaka olacak. Bu insanların bazıları daha önce dediğim gibi kötü niyetli insanlar ve size ve ailenize çeşitli şekillerde zarar verebilirler. <clears throat> Şimdi bunun için yani buna karşı yapmanız gereken şeyler şunlar. Yani tanımadığınız insanlara hiçbir şekilde fotoğrafınızı göndermemeniz lazım. Az önce kişisel verilerimizi korurken de demiştim, yaşınızı vesaire bunları söylememeniz gerekiyor. Kişisel verilerimizi hiçbir şekilde vermiyoruz. Instagram kullanıyor musunuz bilmiyorum sosyal medya genel olarak ama kullanıyorsanız tanımadığınız birisi fotoğraf ya da benzer bir şey göndermenizi isterse bunu hemen ailenize bildirmeniz lazım. Ya ailenizden saklamanız iyi olmaz. Yani bildirin, en azından onlar ne yapılması gerektiğini daha iyi bilir. Evet, dediğim gibi yabancılar bizimle iletişime geçmeye çalışabilir. Bunların tabii de bazıları kötü niyetli insanlar ve bizlere bazı linkler ya da mail ya da özel mesaj gönderebilirler. Bu linklerin arasında bize zarar verebilecek, yani cihazımıza zarar verebilecek dosyalar olabilir. Bunu fark edemeyebiliriz. Bunları açarsak telefonumuzu ele geçirebilirler ya da bilgisayarımızı ve bazı özel verilerimizi elde edebilirler yine. Yani bunları yani sonuçta elde ettiğinde bu verileri yine kötüye kullanabilir. Az önce verdiğim örnekteki gibi bizi taklit edip birilerine mesaj atabilir. Ya mesela oyun oynuyorsunuz. Birçoğunuz oynuyorsunuz sanırım. Oyun içinden size birisi bir link gönderdiğinde bu link de aslında sizin oyun hesabınızı çalmaya çalışıyor olabilir. Ya atıyorum bir link oluşturur. Ona tıklarsınız. Girdiğinizde bir giriş ekranı olur. Oyunun normal giriş ekranının aynısı ya da herhangi bir platformun. Ama bu sahte bir giriş ekranı olabilir ve siz buraya bilgilerinizi girdiğinizde bu kişi sizin hesabınızın bilgilerini ele geçirir.
Yine aynı şekilde tanımadığınız kişilerden gelen bazı mesajlar oluyor. Hediye kazandığınız, çekiliş kazandığınız. Yani bunları görmezden gelmeniz iyi olur. Çünkü yani nadiren doğru da olabilir ama bu riski almaya gerek yok. Yine aynı şekilde ailenize haber verin böyle bir şey olursa. <clears throat> İkinci başlığımız size ne tür tehditlerin beklediği. Yani internette yine dediğim gibi birçok insanla bir araya gelebiliyoruz ve bu insanların bazıları kötü insanlar. Ve size bir şekilde zarar vermeye çalışacak bunlar. Yani bir şekilde kar sağlayacaklar ya da sadece keyifleri istediği için bunu yapmayı seçebilen insanlar olabilir. Ya, hesaplarınızı çalarak kişisel bilgilerinize erişebilirler, özel fotoğraflarınızı görebilirler ve yine aynı örnek, daha fazla kişi kişisel bilgilerinizi elde ederlerse sizi zor durumlarda bırakabilirler. Yani özellikle adres bilginizi birisine verdiyseniz ve bu insan kötü birisi ise yani sizin yaşadığınız yeri bildiği için gelip sizi takip edebilir ve ailenize ya da size, belki de yakınlarınıza zarar verebilir. Bunun dışında bilmediğiniz linklerden yine cihazınıza çeşitli yazılımlar bulaşabilir az önce dediğim gibi. Bu zararlı yazılımlar yani çok çeşitli olabiliyor. Sadece bir şaka olarak bilgisayarınıza zarar verebilir. Bunun dışında bu yazılımlar ailenizin kredi kartı bilgilerini bile çalabilir. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Yine aynı şekilde telefonda uygulama indirirken güvenilen kaynaklardan indirmemiz gerekiyor. Güvenilmeyen kaynaklarda sonuç olarak ne olduğunu bilmiyoruz içinde. Birisi normal bir uygulamanın içine zararlı bir yazılım eklemiş olabilir ve bunu bize sunuyor olabilir. Bunu da yine aynı şekilde kurarsak cihazımıza zarar görebiliriz, cihazımız zarar görebilir. Sosyal medya kullanıyorsanız öncelikle zaten hesabınızın gizli modda olması lazım. Gizli modda olursa doğal olarak kötü birisi ya da bilgilerinize erişmek isteyen birisi daha az şeye erişebilecek. Herkese açık olan hesaplarımızda genelde yani bazen şeyler yazabiliyor. Nerede yaşadığımız, tam ismimiz ya da hangi okulda okuduğumuz. Yani bunları görmelerini istemeyiz. Aynı şekilde yine tanımadığımız kişilere takip isteği ya da arkadaşlık istekleri atmamamız lazım sosyal medya üzerinde. Çünkü az önce dediğimiz bilgileri yani gizli modda sadece yakınlarımız görebilir ama birisinde arkadaş olursak sosyal medya üzerinde o kişi de bu bilgilere erişebilecek. Ve tanımadığımız biri olursa yine istenmeyen bir durum ortaya çıkıyor.
Bir diğer konu ve bu biraz önemli bir konu. Sanırım bunu biraz anlatmak zor. Ya, sosyal medyaya hepimiz fotoğraflar atıyoruz ya da bazı bilgiler paylaşıyoruz. Ya bunu sadece arkadaşlarımız görüyor diye bir sorun olmadığını düşünmemek gerekiyor. Çünkü biz internete bir fotoğraf yüklediğimizde bunun hiçbir şekilde geri dönüşü yok. Bu fotoğrafı yükledik diyelim. Bu ya birisi hızlıca görüp kaydedebilir ya da bazı sistemlerde yüklediğiniz anda zaten kaydediliyor. Bu gitmiyor siz silseniz bile. O yüzden bir fotoğraf yüklerken ya da farklı bir verimizi verirken iki kere düşünmek gerekiyor. Bir diğer değinmek istediğim konu siber zorbalık. Buna değinmek istedim çünkü sizin yaşlarınızda sanırım biraz fazla görülüyor. Yani her yaşta fazla görülen bir durum ama sizin için biraz daha önemli bir diğer konulara göre. Şimdi önce siber zorbalık kavramından bahsedeyim biraz. Yani siber zorbalık bildiğimiz zorbalığın dijital ortamda gerçekleşen hali. Yani genelde sosyal medyada olur, oyun oynarken olur. Atıyorum oyunda birisi sizi tehdit etti oyun içinde olsa bile ve siz bundan rahatsız oldunuz. Bu bile siber zorbalığa giriyor. Bunun dışında yani paylaşılmasını istemediğiniz bir fotoğraf var, atıyorum özel olarak sadece bir arkadaşınıza attınız. Bu arkadaşınız bunu yayabilir, başkalarına gösterebilir, dalga geçebilir. Ya da normal bir şekilde yüklediğiniz bir fotoğrafı bir sosyal medyaya ve insanlar sizinle yorumlarda dalga geçti. Yani bunlar genel olarak siber zorbalık kapsamına giriyor. Şimdi siber zorbalık kötü bir durum tabii ki de ve üzerimizde birçok kötü etkisi var. Mesela yani özgüvenimize zarar verebilir. Kendimizi kötü hissederiz. Sinirlenebiliriz, utanç duyabiliriz. Hatta ileri seviyelerinde belki gece uykumuzu bile bölebilir. Ya burada hatırlamanız gereken bir nokta, ya zorbalığa uğradığınız durumlarda sizin hiçbir suçunuz yok aslında. Bu tamamen karşı tarafın kabahati ve bu unutuluyor sanırım bazen. Bunu kesinlikle aklınızdan çıkarmamanız gerekiyor. Siz yanlış bir şey yapmadınız ve hiçbir suçunuz yok. Bunu unutmayın. Zorbalığa maruz kaldığınızı anlamak bazen zor olabilir ki şöyle, mesela bir arkadaş ortamındasınız ve oyun oynuyorsunuz diyelim. Bu oyunu oynarken sizinle bir şekilde şakalaşıyorlar ama artık bir noktadan sonra siz onlarla gülmek yerine sadece sizin onlara güldüğünüzü fark ediyorsunuz ve bu durumdan rahatsız olmaya başlıyorsunuz. Ya bu durumda incindiyseniz, rahatsız olduysanız durmalarını söylersiniz doğal olarak ve hala durmuyorlarsa burada siber zorbalığa uğruyor olabilirsiniz.
Ve uğruyorsanız da yapmanız gereken şeyler yine öncelikle aileniz, öğretmenleriniz ya da güvendiğiniz başka bir yetişkine durumu anlatmanız gerekiyor. Yardım istemeniz gerekiyor. Bu zorbalığı gerçekleştiren kişi hiç tanımadığınız biri ise ya oyundan rastgele herhangi biri ise mesela ya da sosyal medyadan birisi size hiç tanımadığınız birisi bir mesaj atmışsa, bir yorum atmışsa ya en basit çözüm bunları engellemek. Bu kişilerin dedikleri şeyler gerçek değil. Sizin bunu umursamamanız gerekiyor. Bunları engelleyin ve devam edin. Bunlar önemli şeyler değil. Yani onların demesi önemli değil. Ama gerçek hayattan birisi, atıyorum okuldan birisi sizi oyunda ya da farklı bir platformda rahatsız ediyorsa bunu gerekli yerlere bildirmeniz gerekiyor. Atıyorum dediğim gibi okuldaysa okula bildirmeniz lazım. Bir yandan ailenize bildirmeniz lazım. Şimdi biz de farkında olmadan siber zorbalık yapabiliriz bazen. Yani şakalaşırken karşındaki insan söylemesi, yani durmanızı istemesine rağmen siz devam ediyorsanız ya da oyunda atıyorum bir şey oldu, sinirlendiniz ve karşınızdaki oyuncuyu tehdit etmeye başladınız. Ya da sırf bir arkadaşınızla dalga geçmek için bir paylaşım yaptınız ve bunu yani birçok insan görüyor. Rahatsız edici bir durum arkadaşınız için. Bunun gibi ya da işte buna benzer davranışlarda bulunduysanız yani siz de bir siber zorbalık yapmış olabilirsiniz. Bu durumlarda genelde unutuyoruz. Yani karşımızda bir insan olduğunu unutuyoruz oyun oynarken ya da başka bir şey yaparken internette. Bu yüzden aklımızdan çıkarmamamız lazım. Hani karşımızda bir insan var ve gerçek bir insan, gerçekte nasıl davranacaksak internette de aynı şekilde davranmamız gerekiyor bu kişiye. Bir arkadaşınızın siber zorbalığa uğradığını varsayalım ve siz yardım etmek istiyorsunuz. Yani öncelikle sizin yardım etmeniz gereken bir durum varsa bu arkadaşınız büyük ihtimalle bunu bildirmeye çekiniyordur. Yani ona anlayışla yaklaşıp destek olun önce ve yani çekindiği için önce cesaretlendirmeniz gerekiyor. Hala yani cesaretlendirin ama direkt gidip birine söylemeniz de arkadaşınızı incitebilir. Yani istemediği birisine, yetişkin olabilir. Cesaretlendirip destek olun ve ya onun da güvendiği birisini önerin. Atıyorum onun sevdiği bir öğretmen olabilir bu. <clears throat> Sonuç olarak yani genelleyelim şu an söylediklerimizi. Tanımadığınız kişilere öncelikle kesinlikle güvenmemeniz gerekiyor internette. Yani karşı tarafta kimin olduğunu bilemezsiniz. Yani size atıyorum kendi yaşıtınız birisi gibi davranabilir ama aslında çok farklı birisi olabilir. Bilmediğimiz linklere tıklamamamız gerekiyor. Bunların bazıları zararlı linkler olabilir ve cihazımıza zarar verebilir.
Sosyal medya kullanıyorsak hesaplarımız kesinlikle gizli modda olacak. Yani kişisel bilgilerimizi de paylaşmayacağız. Utanç verici ya da herkesin görmesini istemeyeceğimiz fotoğraflarımızı kesinlikle paylaşmamamız gerekiyor hesabımız gizli modda olsa bile. Bilmediğimiz kaynaklardan, hani bilmediğimiz kaynaklar derken burada uygulama marketleri olabilir. Atıyorum Android kullanıyorsanız Google Play kullanıyorsunuz. Bunun dışında birkaç market daha var. Bunlar bilinmeyen kaynaklar olarak geçiyor. Bunlardan dosya indirmeyin mümkün olduğunca, hatta hiç indirmeyin. Birisi bizi rahatsız ediyorsa internette bunu, yani o kişiyi engellemeliyiz. Çünkü bunun bize hiçbir faydası yok. Ve dedikleri şey de gerçek değil zaten. Ve bunu ailemize bildirip yardım istememiz gerekiyor. Tanımadığımız birisi bize bir arkadaşlık isteği ya da takip isteği ya da platforma göre hangi tarz bir istek varsa onu göndermişse onu tanıdığımızdan emin olmamız gerekiyor. Özür diliyorum. Tanıdığımızdan emin değilsek ailemize danışabiliriz. Ya bu kişi bir tanıdık mı diye. Eğer tanımıyorsak bunu kesinlikle kabul etmememiz gerekiyor. Parola konusuna gelirsek tekrar aynı parolayı kullanmamamız gerekiyor her yerde. Güçlü parolalar seçmemiz lazım. Kişisel bilgilerimizi içermeyen parolalar seçmemiz lazım. Parolalarımızı ebeveynlerimiz dışında kimseye vermememiz gerekiyor. İnternette diğer insanlara karşı kırıcı olmamalıyız. Karşımızda gerçek bir insan olduğunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamamız gerek. Evet, benim sunumum bu kadardı. Herhalde temel şeylerden bahsettim. Bir sorunuz varsa alabilirim şu an.
Öncelikle sunumunuz için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz çocuklar. Seçkin Bey yardımcı olacaktır mutlaka size. Sormak istediği soru olan var mı? Yok galiba. <laughs> Çok açıklayıcı anlatmışsınız. O zaman öyle algılıyorum ben. Peki çocuklar, siz ne kadar yapıyorsunuz bu Seçkin abinizin anlattıklarını? Yani mesela daha önce hiç siber zorbalığa maruz kaldığınız oldu mu? Yani veya bunu burada fark ettiğiniz oldu mu? Yani benim istemediğim bir şey yapılıyordu. Ben bunun farkında değildim ama Seçkin abim anlatınca ben bunun farkına vardım. Gerçekten de siber zorbalığa uğruyormuşum. Veya ben bir siber zorbalık yapmışım zamanında başka bir insana diyen oldu mu acaba?
Yok gibi sanırım. Bir de bir şey daha ekleyeceğim bu konuda. Siber zorbalıkta bazen atıyorum ailenize danıştınız ve aileniz bu platformları engellemenizi, kullanmamanızı istiyor olabilir. Ben bunu açıkçası pek doğru bulmuyorum. Çünkü bu her yerde karşılaşabileceğimiz bir durum. Hani bir platformu engellemek ya da kullanmamak bir çözüm değil buna karşı. Burada en iyi çözüm ailelerin ve çocukların bilinçlenmesi, nasıl tepki vereceğimizi bilmek. Yani engellemek bir çözüm değil, onu da ekleyeyim.
Teşekkür ederiz. Peki parolalarınızı nasıl belirliyorsunuz? Bununla ilgili konuşmak isteyen var mı? Nasıl bir parola belirliyorsunuz? Parolarınızı koyarken neye göre koyuyorsunuz? Doğum tarihinizi koyuyorsunuz, isminizi mi koyuyorsunuz? Nasıl parolalar belirliyorsunuz? Evet Azra.
Ben hepsini bir arada kullanmayı tercih ediyorum. Böyle iyice karışık bir şeyler yapıyorum. İlk ismimi, sonra doğum tarihimi, alt tire, üst tire, karışık bir şeyler yapınca ben de unutuyorum bazen. Ondan sonra annemin telefonunda notlar bölümüne yazıyorum ama yani ben böyle hem ismimi kullanıyorum hem kardeşimin ismini kullanıyorum. Kendi çoğu bilgimi kullanıyorum.
Anladım. Ama Seçkin abin diyor ki kişisel verilerinizi kullanmayın diyor. Belki bununla ilgili sen de bir şey yapmak istersin. Bu sunumdan sonra, bu eğitimden sonra belki daha farklı parolalar kullanmayı deneyebilirsin.
Çekeceğim.
Kişisel verilerini parolanda kullanmadan. Evet, konuşabilirsin. Bahar yazdığı için ismini hatırlayamıyorum, özür dilerim.
İlker. Benim tüm şifrelerim aynı aslında. <laughs> Önce adımı yazıyorum, sonra doğum tarihimi ekliyorum. Hepsi böyle.
<laughs> O da bir çözüm tabii ama bundan sonra herhalde daha farklı şifreler kullanmaya özen gösteririz, değil mi?
Evet, yaparım ya.
Evet Talha.
Ben çok uzun ve kapkarışık şeyler yazıyorum.
Nasıl karışık şeyler mesela, neler kullanıyorsun içinde?
Değişik şeyler ben de hatırlayamadım.
<laughs> Hatırlayamadığın şifreleri de bir yere yazarsın herhalde artık. Annenin telefonuna falan. Ben de küçükken bir anımı anlatmak istiyorum. Küçükken böyle bir bebek oyunu vardı. Böyle bebeğinizi giydiriyordunuz falan böyle. Ve insanlar orada gerçekten para harcıyorlardı. Parayla bir şeyler satın alıyorlardı. Ve o yaşlarda bir çocuk olarak siz de istiyorsunuz. O paralı şeylerin sizde olmasını istiyorsunuz. Hani ulaşamadığınız şeylere ulaşmak istiyorsunuz. Ve bununla ilgili bazı işte indirim kodları, işte hediye kodları falan vardı. Böyle internette yazdığınız zaman çıkıyordu işte şu oyun. <laughs> Aynen öyle, Stardo.
Stardoll işte kodları falan yazdığınız zaman size hediye bazı yerler gerçekten gönderiyordu bu arada. Ben oraya sürekli böyle şifremi yazıyordum, giriyordum falan böyle. En sonunda mesela hesabım çalınmıştı. Meğersem sahte biriymiş ve hediye göndermek değilmiş niyeti. Benim hesabımı çalmakmış. Mesela bu tarz durumlardan uzak durmanız gerektiğini de Seçkin abiniz anlattı size. Siz yaşadınız mı peki daha önce böyle bir durum? Oyun hesabınızı böyle çalmak isteyen veya çalan oldu mu hiç? Olmadı galiba. Ha, evet Taha.
Benim bir kere Brawl Stars diye bir oyunum vardı. Onda hesabımı çaldılar.
<laughs> Ne yaptın peki?
Yeni hesap açtım.
<laughs> Tabii bunun için şu an için çözüm bu galiba.
Sonra o diye çalanın hesabını çaldım.
Nasıl çaldın?
Bilmem, ben de anlamadım.
<laughs> Güzel. Var mı peki bununla ilgili bir anısı olan, anlatmak isteyen, Seçkin abinizin anlattıklarıyla alakalı söylemek istediği bir şey olan, ben de şunu şöyle yapıyorum aslında diyen? Yok galiba. Bahar Hanım'la sürekli iletişim halinde ama <laughs> biz duymuyoruz onları.
O da başkasının hesabını çalmış hocam.
<laughs>
İlker ben biraz taş dedi.
Evet.
<laughs> Ben de bunu yeni öğreniyorum o yüzden. <laughs>
Sen değil mi? Başkasının hesabını mı çaldın?
Evet, çalmıştım.
<laughs> Nasıl çaldın? Anlatmak ister misin nasıl yaptığını?
Öğretmenim zaten internete yazınca çıkıyor nasıl çalınacağı.
<laughs> O da güzel ama bu da sanki biraz siber zorbalık gibi mi oluyor?
Evet.
Hani öyle gibi oluyor sanki, değil mi?
Oraya
Evet, evet.
Karşımızdaki, değil mi? Karşımızdakinin duygularını düşünmeden onun hesabını almış oluyoruz.
doğru.
Evet,
Evet, bu tür
Değil mi?
Yani evet, yap.
hareketleri de yapmamamız gerekiyor.
Evet. Bu tür şeyleri de yapmamamız gerekiyor aslında Seçkin abinizin anlattığı gibi.
sana yapmış olsaydı.
Evet.
Güzel, o zaman katılan herkese teşekkür ederim. İlginiz için.
11 kişiyiz.
Evet, 11 kişiyiz. Normalde 21 başvuru almamıza rağmen. Yine de teşekkür ediyorum. İlginiz için, geldiğiniz için, vaktinizi ayırdığınız için. Umarım bir nebze bir şeyleri anlatabilmişizdir. Seçkin Bey'e de teşekkür ediyorum buradan.
Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Umarım güzel bir etkinlik olmuştur. Umarım ileride de faydası olacaktır sizin için.
Çok teşekkür ederiz hocam. Böyle güzel etkinlikler düzenlediğiniz için. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Sizin de Seçkin Bey'in de. Katılırız her zaman. Ne zaman olursa biz buradayız.
<laughs> Kocaman kalpler yolluyorum o zaman. İyi akşamlar, iyi akşamlar da değil aslında. İyi öğlenler. Görüşmek üzere. Çıkmak isteyenler çıkabilirler.